Genel olarak kabus türü rüyalar yorum gerektirmemektedir. Şeytanın şerrinden Allah'a sığınmak gerekir. Bu tür rüyaları biriyle paylaşılmamasında yarar vardır. Çünkü kabus acı, sıkıntı, korku veren olaydır. Genellikle rüyada kabus görmek, zihin bulanıklığı ve huzursuzluğun artacağı demektir. Rüyayı görene uyarı niteliğindedir. Ancak bu rüya aynı zamanda düşmanlarınızı alt edeceğiniz anlamını taşır. Sonuç olarak kabuslar normal rüya sayılmazlar ve yorumlanmazlar. Özellikle rüyada kabus görmek düşmanlarınızdan zarar görmeyeceğinize işarettir. Rüyada kabus görülmesi her insanın gizli düşmanının meydana çıkmasına ve onu mağlup edeceğine işarettir. Bazen iş hayatında zarara uğramayı belirtir. Bazen de başarısız olacağınızı gösterir. Ayrıca boğazınıza dikkat edip abur cubur yemezseniz iyi edersiniz. Rüyada sürekli kabus görmek sıkıntı veya sorunları çağrıştırır. Bazı rüya tabircileri de kısa sürecek olan kötü bir haber olarak tanımlar. Kimileri de işlerin kötü gideceğine işaret etmektedir. Bazı rüya yazarları da büyük bir pişmanlığa işaret ederler. Rüyada yatağınızdan bir kabus görerek uyandığınızı görmeniz, iş hayatınızda yapmaya teşebbüs edeceğiniz bir işin çok kötü sonuçlanacağını ve sizi zarara sokacağına işarettir. Kabus görmek rakiplerinizin işinizi elinizden almaya çalıştıklarına ve bu yüzden temkinli olmanız gerektiğine de delalet eder.